Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu birçok arkadaşımdan gelen istek üzerine ulusal vize başvuru formunu çıktısını alarak doldurmak istiyoruz demişlerdi. Ben daha önce bununla alakalı bir video yapmıştım. Online olarak doldurmayı göstermiştim ama birçok arkadaşımız çıktısını alarak doldurmak istiyorum, yardımcı olabilir misiniz? Bununla alakalı bir video paylaşır mısınız diye ricada bulununca baktım ki sayı artıyor. Neden olmasın dedim ve böyle bir video çekmeye karar verdim. Umarım işinize yarar, umarım keyif alırsınız. O zaman ne diyorum, hiç vakit kaybetmeden direkt başlayalım. Öncelikle yapmamız gereken şey şu. İDATA'nın bize göndermiş olduğu maili açarak içindeki şu eşin yanına gidebilmek için aile birleşimi vizesi adı altında paylaştığı başvurularla alakalı bölümü açıyoruz. Mesela burada diyor ki buradan ulaşabilirsiniz başvuru formuna. Tıkladığınız zaman zaten otomatik olarak indirebilmeniz için size bir link vermiş oluyor. Bunu bu şekilde açıyoruz. Ben bilgisayardan tek tek dolduracağım. Siz bunu çıktısını alarak doldurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ulusal vize başvuru formu. Zaten şuraya resmi lütfen yapıştırmayınız diyor. Özellikle belirtiyorlar. Siz isterseniz hiçbir şey yapmadan direkt resimlerle beraber bu formu götürdüğünüz zaman oraya zaten oradaki ilk girişteki memur arkadaş bu işlemi sizin için yapacaktır düzenlemeleri yaptıktan sonra. Buradan başlıyoruz. Diyor ki soyadınız. Ben kendi bilgilerime göre dolduracağım. Bu formu Türkçe olarak doldurabiliyorsunuz. Fark etmiyor. Yani illa Almanca doldurmanız şart değil. Benim daha önceki bir soyadım yok çünkü erkeğim. İsmim. Doğum tarihim. 01.01.1986. Sallıyorum bunları, yani rastgele dolduruyorum. Doğum yerim. Yeşilyurt. Doğduğunuz ülke. Türkiye. Vatandaşlığım. Benim vatandaşlığım Türkiye'de. Daha önce herhangi bir başka ülkenin vatandaşlığınız varsa da buraya onları doldurup yazabiliyorsunuz. Şimdi benim cinsiyetim ne? Erkek olanlar erkeği, bayan olanlar da buradan bayanı işaretleyecekler. Medeni durumunuz, ben evliyim. Ne zamandır? Bir tarihinden beri. Bir yıldan beri.
Ya da isterseniz buraya şey yazabilirsiniz mesela 2020'de evlenmiştirsiniz. Buraya 2020 tarihinden beri evli olarak yazabilirsiniz. Dul, boşanmış falan filan, bunlarla bizim işimiz yok. Seyahat belgesinin türü. Mesela ben pasaportumla giriş yapacağım. Seyahat belgemizin numarası, yani pasaportumuzun numarasını istiyor. Mesela benimki örnek veriyorum U23 44 34 işte 56 78. Bu benim pasaportumun numarası. Veriliş tarihi 01.01.2020. Bitiş tarihi 01.01.2025'de bitecek. Veren makam Türkiye Cumhuriyeti. İkamet belgesi veya eşdeğer bir belge numarası. Bizim bunlarla bir işimiz yok. Çünkü biz genelde %90, %95 ihtimalle pasaportla gideceğimiz için bu tür bir ikamet belgesiyle bizim bir işimiz yok. Güncel adres ve iletişim bilgileriniz. Mesela Mehmet Akif Ersoy Caddesi No 66. Posta kodu mesela İstanbul için 34 ile başlar. 34.590 mesela bizim olduğumuz bölgenin posta kodu. Mail adresinizi buraya yazıyorsunuz çünkü size ulaşabilmeleri gerekiyor. Bir iletişim numaranız, iletişim bilginiz olması gerekiyor ki devir şu anda genelde bilgisayar başında maille alıp verme olduğu için mail adresinizi mümkün mertebe verin. deneme@mail.com gibi. Telefon numaranızı yazıyorsunuz buraya aynı şekilde. Normal işte 0533 333 33 33 gibi. Telefon numara, mobil telefon. Aynısını buraya yazabilirsiniz ya da burasını boş bırakıp direkt cep telefon numarası kısmına bunu yazabilirsiniz. Daha sonra diyor ki eşinize kayıtlı hayat arkadaşınıza dair bilgiler. Soyadı. Benimki Kara olduğuna göre otomatik olarak da eşinin soyadı Kara. Bazıları biliyorsunuz eşinin soyadını alamayabiliyor ya da almak istemeyebiliyor. O ayrı bir şey. Eşinizin önceki soyadı. Buraya kızlık soyadını yazabilirsiniz. Adı. Mesela benim eşimin ismi Serap. Doğum tarihi işte örnek veriyorum 01.01.1986. Eşinizin doğum tarihini yazıyorsunuz oraya. Doğum yeri. Mesela benim eşimin doğum yeri Nürnberg. Doğduğu ülke Almanya. İsterseniz bunları Almanca olarak doldurabilirsiniz. Herhangi bir mahsur yok. Yani Türkçe doldurmuşsunuz, Almanca doldurmuşsunuz. Herhangi bir şey fark etmiyor. Vatandaşlığı.
Almanya vatandaşlığı var. Önceki vatandaşlığı mesela Türkiye vatandaşlığı vardı. İkamet yeri. Neresi diyelim? Nürnberg. Şu an ikamet ettiği yerin ismini yazıyorsunuz oraya. Mesela size bir ikametgah belgesi gönderdi ya, hani hangi belediyeden aldı mesela onu? Nürnberg Belediyesi'nden ya da Regensburg Belediyesi'nden, işte Windsbach Belediyesi'nden ver. Hangi belediyeden aldıysa ikametgah belgesini o ikamet adresini yazıyorsunuz oraya, yani ikamet yeri olarak. Mesela benim daha önce herhangi bir çocuğum olmadı. Onun için ben buraları boş bırakıyorum. Ama varsa buraya tabii ki çocukların soyadını, adını, işte erkek mi kız mı olduğunu yazıp işte doğum tarihini, vatandaşlığını, oturduğu yeri yazabilirsiniz çocuklarınızın. Yoksa zaten boş bırakıyorsunuz orasını. Başvuru sahibinin ebeveynine dair belgeler, bilgiler. Buraya mesela babamın soyadını yazıyorum. Tabii ki Kara Yakup, işte 01.01.2020'de 1980 mesela. Vatandaşlığı, Türkiye, ikamet yeri mesela şu an yok. Vefat ettiği için mesela babam oraya vefat yazabilirsiniz. Şu an çünkü herhangi bir yerde ikamet etmiyor. Annenizin adı, işte sallıyorum, doğum tarihi, vatandaşlığı, ikamet ettiği yer İstanbul gibi. Bunları el yazınızla normal aynı bu şekilde kutucukların içine dolduruyorsunuz. Fark etmiyor. Sonra geçmişte hiç Almanya Federal Cumhuriyeti'nde bulundunuz mu? Eğer daha önce hiç Almanya'ya gitmediyseniz şuradaki hayırı işaretliyorsunuz. Ama daha önce mesela ben gitmiştim. O yüzden ben buraya evet işaretliyorum. Evet işaretlediğiniz zaman da otomatik olarak hangi tarihten hangi tarihe kadar diyor. Mesela ben 01.01.2019'da 01.01.2019 arası Nürnberg'deydim. İki defa gittiyseniz bu satırı da dolduruyorsunuz. Eğer 3 kere gittiyseniz bu satırı da dolduruyorsunuz. Ama tabii 4'ten 5'ten fazla gittiyseniz o kadarını doldurmanıza gerek yok. Burada son 5 Almanya girişinizin en son tarihten itibaren aşağı doğru yazıyorsunuz. Almanya Federal Cumhuriyeti'nde kalmayı planladığınız yer. Eşinizin size göndermiş olduğu ikametgah belgesine göre, çünkü o orada ikamet ettiği için otomatik olarak siz de oraya gideceksiniz. Bunun bilgilerini yazıyorsunuz buraya işte. Nerede Goethe Straße No 20'de kalacağım ben. Posta kodu. Orada biliyorsunuz o ikametgah belgesinde o işte Nürnberg Goethestraße'nin bir posta kodu vardır. Yani Goethestraße'nin değil de Nürnberg'in bir posta kodu vardır. Onu yazıyorsunuz işte. 90079 diye bir posta kodu vardır. Onu oraya yazıyorsunuz. Nerede kalacaksınız? Tek kişilik odada, işte 2 odalı, 3 odalı bir dairede toplu konaklama yapacaksınız ya da şurayı işaretlerseniz açıklama, mesela pansiyonda kalacaksınız, otelde ikamet edeceksiniz gibi varsa ekstrem bir durumlar onları yazacaksınız. Ama normalde genelde %90 ihtimalle bu ikinci satır işaretlenir ve buraya da 3 odalı daire yazabilirsiniz. Almanya Federal Cumhuriyeti dışında ikamet, Almanya Federal Cumhuriyeti dışındaki ikametinizi devam ettirecek misiniz? Ben mesela Almanya'ya gittikten sonra tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'ndeki ikametimi devam ettirmeyeceğim. Sizinle birlikte aile fertleriniz de gidecek mi? Ben gideceğim için otomatik olarak benden başka kimse gitmeyecek. Benimle beraber yaşayanlardan. Almanya Federal Cumhuriyeti'ne gidiş amacınız çalışma, öğrenim. Tabii bizi bunlar ilgilendirmiyor. Bizi burada gördüğünüz gibi aile birleşimi kısmı ilgilendiriyor. Aile birleşimiyle Almanya'ya gitmek istiyorum. Çalışma ise hangi işte çalışmayı planlıyorsunuz? Biz burada aile birleşimi seçtiğimiz için otomatik olarak burası bizi ilgilendirmiyor. Çünkü biz çalışmak için Almanya'ya gitmiyoruz. Yani çalışmayla, amacımız çalışma değil bizim orada yani. İşçi vizesi ya da iş bulma vizesiyle gitmiyoruz. Aile birleşimi vizesiyle gittiğimiz için burası bizi ilgilendirmiyor. Burada ne diyor? Almanya'da 12 aydan fazla kalmayı düşünmüyorum ve kalmak istediğim sürenin tamamı için geçerli bir vize talep ediyorum. Bunu işaretlemiyoruz. Çünkü neden? Diyor ki Almanya'da 12 aydan fazla kalmayı düşünmüyorum. Yani siz bana bir yıllık bir vize verin. Ben zaten bir yıl içinde gidip geleceğim, işlerimi halledeceğim. Ondan sonra zaten 12 aydan fazla Almanya'da kalmayı düşünmüyorum demiş oluyorsunuz burayı işaretlediğiniz zaman. Bunu işaretlemiyorsunuz. Almanya Federal Cumhuriyeti'ndeki referanslar. Örnek işveren, öğretim kurumu, akraba. Almanya'da size kim referans olacak diyor. Mesela ben buraya eşimi yazdım. Çünkü Almanya'da bana referans olacak olan kişi eşim.
Orada herhangi bir iş yeri, bir akraba, bir kurum, bir kuruluş hiç kimse yok. Benim orada referansım olacak, beni orada temsil edecek ve benim tüm sorumluluğumu kabul edecek olan kişi eşim. O yüzden ben eşimin bana göndermiş olduğu ikametgah belgesinin üzerindeki tüm bilgileri aynı şekilde işte ev numarasıdır, caddedir, posta kodudur, onun telefon numarası, onun mail adresini falan onların hepsini girdim buraya. İsterseniz orada siz herhangi bir akrabanızın falan da size referans olabilecek bir kişiyi de yazabilirsiniz ama genellikle dediğim gibi buraya sizi Almanya'ya davet eden, Almanya'ya gitmek istediğiniz kişinin, size referans olacak kişinin bilgilerini yazıyorsunuz. Eğitimini aldığınız ve icra ettiğiniz meslek. Sizin mesleğiniz nedir? Mesela benimki bilgisayar teknikeri. Almanya'da kalmak istediğiniz süre. Buraya 01.01.2021'den süresiz olarak kalmak istiyorum diyebilirsiniz. Yani bir tarih, şu zaman dönmek istiyorum gibi bir tarih belirtmemenizi tavsiye ederim. Süresiz olarak kalmak istiyorum ben Almanya'da diyeceksiniz. Ne zaman gitmek istiyorsunuz? Mesela ne zaman başvuru yaptınız? 11. ayın sonunda. Diyeceksiniz ki ben 12. ayın 1'i 2020 tarihinden itibaren, yani 01.12.2021 süresiz olarak da kalmak istiyorum diyebilirsiniz. Geçiminizi nasıl sağlayacaksınız diye bir soru var. Bayan arkadaşlarım burada eşim vasıtasıyla yazabilir ya da ev hanımıyım, eşim beni geçindirecek yazabilir ama bir erkekseniz buraya ben mesela şey yazmıştım. Mesleğimi icra ederek, çalışarak. Yoksa kimse kimseye kalkıp da al kardeşim aylık sana 500 euro, senin çalışmana gerek yok, evde otur demiyor. Almanya Federal Cumhuriyeti için geçerli bir sağlık sigortanız var mı? Burada ben nine'ı işaretlemeniz, yani hayır'ı işaretlemenizi çok tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü evlilik yaptıktan sonra aile birleşimine başvurup gidecek olan arkadaşlarımın birçoğu zaten orada eşi tarafından belediyeye vesaire kayıt yapıldıktan sonra sigorta firmasına başvuruyor. Nasıl başvuruyor? Benim soyadım değişti. Erkekler için söylüyorum. Türkiye'de yaşayan erkekler için söylüyorum. Benim soyadım değişti. Yeni soyadım bu. Belediye kaydım vesaire yaptırdım. Yeni kimlik kartımı, yeni soyadımla kartımı istiyorum diye bildirdiğiniz zaman zaten otomatik olarak size eşinizi de sigortalamak istiyor musunuz diye soruyorlar.
Eğer Job Center'dan geçiniyorsanız da aynı şey geçerli. Normal bir çalışarak sigortanız yatıyorsa da aynı şey geçerli. Size sigorta firması zaten soruyor eşinizi de üzerinize sigortalayalım mı diye. Evet derseniz sizin için avantajdır ama değilse orada eşiniz tarafından sigortalanmıyorsanız lütfen en azından 3 aylık bir seyahat sağlık sigortası yaptırın kendinize. Bulunsun evraklarınızın arasına. Burada başvuru formuna da evet'i işaretleyin. Çünkü adamlar demesinler Almanya'ya gidiyor ama herhangi bir şeyi yok, bir sigortası yok. Gittikten sonra ertesi gün başına bir şey geldi. Ne olacak gibi bir dezavantaj olmasın sizin için. Sabıkanız var mı? Mesela burada özellikle şeyi soruyor. Evet ise Almanya'da nerede, nasıl bir ceza, cezanın türü ve kapsamı gibi şeyler var. Ya da yabancı bir ülkede ise buraya, Türkiye'de bir sabıkanız var mesela, kapanmamış hala vesaire. Onları buraya yazıyorsunuz. Çünkü araştırmaya girdiği zaman zaten bunların hepsini öğrenecekler. O yüzden varsa eğer bir sabıkanız vesaire bir şeyiniz belirtmenizde fayda var. Geçmişte hiç Almanya Federal Cumhuriyeti'nden sınır dışı edildiniz mi veya vize talebiniz hiç reddedildi mi? Yahut Almanya Federal Cumhuriyeti'ne giriş yapmanız engellendi mi? Bu mesela şeyle alakalı olabilir. Daha önce Almanya'ya iltica etmek istemiştirsiniz, kaçak yollarla Almanya'ya gitmek istemiştirsiniz ya da Schengen vizesi alarak Almanya'ya gitmiştirsiniz ama geri dönmemiştirsiniz, yakalanmıştırsınız, sınır dışı edilmiştirsiniz vesaire. Böyle bir şeyden bahsediyor. Var mı diyor yani. Daha önce Almanya Federal Cumhuriyeti'nde bulunduğunuzda yakalandınız, vize talebiniz reddedildi mi vesaire. Kovuldunuz mu hiç Almanya'dan diyor ya da vize başvurusu yaptığınız zaman reddedildi mi başvurunuz diye soruyor. Ben tabii ki buraya hayır dedim. Dipnot 1'de belirtilen türde bir hastalığınız var mı? Mesela burada dipnot 1 dediği şurası. Yani şu kısma geldiğiniz zaman buraya bakacaksınız. İnsanlarda yaygın olmayan salgın hastalıklar, kuş gribi, domuz gribi, akut pandemiye, işte ağır akut solunum yolları, SARS gibi hastalıklarınız var mı diyor. Yani bulaşıcı bir hastalığınız var mı diyor. Hayır diyeceksiniz tabii ki. Yani buraya evet dediğiniz zaman otomatik olarak sizden bir doktor raporu ya da bir heyet raporu isteyebilirler.
Bu formda verdiğim tüm bilgilerin doğru ve eksiksiz olduğunu beyan ederim. Şuradaki yer ve tarih kısmına İDATA'nın size vermiş olduğu randevu tarihini yazıyorsunuz. Yani bugün ben bu formu dolduracağım ama 15 gün sonra konsolosluğa gideceğim deyip de bugünün tarihini atmayın. Oraya gittiğiniz zaman düzeltmek zorunda kalıyor. Suratının şekli değişiyor yine. Sen de ne falan böyle siliyor, yeniden yazıyor falan. O yüzden ayın 15'inde mesela 15 Kasım'da randevunuz varsa buraya 15-11-2020 İstanbul yazın. Ya da Ankara'da girecek olan arkadaşlarım varsa İstanbul yerine Ankara yazsın. Buraya da lütfen imzanızı atacaksınız. Çıktısını aldıktan sonra, daha doğrusu siz zaten bunun çıktısını alarak el yazınıza dolduracağınız için burayı imzalayacaksınız. Burada bizi ilgilendiren başka bir kısım var. Tüm bu verdiğim bilgilerin hepsinin doğruluğunu kabul ediyorum. Eksik, yanlış bir bilgi beyan ettiysem, öyle bir şeyden yaptıysam tüm sorumluluğu kabul ediyorum diye yine aynı şekilde 15-11-2020 İstanbul ya da Ankara ya da İzmir fark etmiyor. Nerede başvuru yapacaksanız oranın şeylerini, bilgilerini yazıp tarih ve yer olarak yine aynı şekilde buraya da imzanızı atacaksınız. Ondan sonra bitti bu kadar. Başvuru listesindeki, evrak listesindeki başvuru formunu bu şekilde doldurmuş olacaksınız. Yani çok zor bir şey değil aslında. Yeter ki biraz bir kafanızı verin, oturun bir güzelce okuyun. Çünkü hem Almanca hem Türkçe çıktısını alıyorsunuz. Yani şuradaki gibi size sabıkanız var mı dediği zaman hem Almanca yazıyor hem Türkçe. Eğer evetse ne zaman, nerede ve neden dolayı diye soruyor. Eğer yoksa zaten onları doldurmanıza gerek kalmıyor. Yani hem Türkçe hem Almanca olarak vermesi güzel. Dediğim gibi Almanca dil bilginiz iyidir. Formu Almanca doldurursunuz. Çok iyi değildir. Ben Türkçe doldurmak istiyorum dersiniz. Türkçe doldurabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmiyor. Almanca doldurun demiyorum. Çünkü ben Almanca doldurdum. Gittiğim zaman oraya tabii ki formu bir aldı eline. O güzel, hepsi Almanca doldurulmuş. Güzel imzalar atılmış vesaire, her şey çok güzel. Direkt kafasında şey oluşmuş olabilir. Sertifikasındaki notları da iyi. Spracheni falan. Almanca olarak da form doldurmuş, bilmem ne yapmış diyerek bir kademe <laughs> yüksek bir 3-4 tane Almanca soru sorabilir size. O yüzden mümkün mertebe Türkçe doldurun. Öyle götürün formunuzu. Zaten dediğim gibi bunun çıktısını alıp kendi el yazınızla güzelce doldurduktan sonra en üst taraftaki varsa evinizde ataçınız, O 35x45 ebatlarındaki biyometrik fotoğraf çıkarttırıyorsunuz, yani size 2 tane istiyorlar. 3 tane, 4 tane ne istiyorlar. Onu güzelce oraya koyun. Üst taraftan ataçla yapıştırın. 2 tane form götüreceksiniz. 2 tane resim oraya ataçlayın. Yapıştırmayın lütfen. Özellikle yapıştırılmamasını istiyorlar. Çünkü buraya da yazmışlar. Resim yapıştırmayınız. Sadece ataçlayınız diye. Çünkü onları çıkartabiliyorlar orada. Yani bu ulusal vize başvuru formu dediğimiz olay aslında çok zor bir şey değil. Bunu online olarak da doldurabilirsiniz bilgisayardan. Zaten bununla alakalı bir video çekmiştim. O da ortalama 20 dakika falan sürmüştü. Bu formun da çıktısını alarak yazıcıdan el yazınızla doldurabilirsiniz. Herhangi bir şey değişmiyor. Yani ha online doldurmuşsun, ha bu şekilde el yazınızla doldurmuşsunuz. Değişen bir şey yok. Çünkü aynı bilgileri veriyorsunuz. Aynı sorular var. Kolaylık olsun diyenler, ben mesela bilgisayar başında olduğum için bilgisayardan doldurdum. Çıktısını o şekilde aldım. İsteyen arkadaşlarımız da bu şekilde buradan çıktısını alarak kendi el yazılarıyla doldurabilirler. Ama çıktılarını alırken lütfen 2 tane form dolduracaksınız. O yüzden bir 4-5 tane çıktısını alın. Çünkü yanlış yazacaksınız, eksik yazacaksınız. O sayfayı yırtıp atıp yenisini doldurmanız gerekecektir. Böyle bir dezavantajı var bunun. Onun haricinde başka bir şey yok. Konuyla alakalı merak ettiğiniz, kafanıza takılan, yapamadığınız bir yer olursa tabii ki yorum kısmında belirtin. Ben veya bilen arkadaşlarım elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacaktır. Destek olmak amaçlı kanalıma abone olursanız gerçekten sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Achtung! Bugünkü dersimiz Almanca. Sayılarla başlıyoruz. Gerisi çocuk oyuncağı. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. Sayı saymak Almanca'da şiir yazmak gibidir.